Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Biliyorum uzun zamandır artık böyle düzenli video atamıyorum. Siz de sıkılıyorsunuz bu durumda. Bunun için başta özür dilerim. Hala bir tatil süresinin içerisindeyim. Kafa dağıtmaya ihtiyacım var. Bundan dolayı böyle geçiyor zamanımız. Ama en kısa sürede daha çabuk dönmeye çalışacağım. Yakın zamanda stil inceleme falan çekeceğim. Yani daha kısa süre içerisinde dönmeye çalışacağım. Ama bu durumda da hala sizler için video hazırlamaya çalışıyorum tabii ki. Bugün tek marka kombin önerilerimize tekrar Basic markasından kombinler yapacağız. Bir de öncelikle size kısa bir mesaj aldım. Onu göstereceğim. Stil ince hesap güzelleştirme videom için biri destek olmak istemiş. Onun mesajını göstermek istiyorum. Gerçekten çok ince biri, çok düşünceli biri. Mesaj şu an ekranda. O da bize yardımcı olmak istemiş. En ihtiyacı olana vereceğiz. Şimdi kombinlere geçelim. Böyle spor ve ton sür ton tonlarının beraber kullanıldığı bir kombin yapmaya çalıştım. Ayakkabının ve tişörtün birbirine yakın renkler olarak ve şortla çantanın birbirine yakın olmasını tercih ettim. Tam bir plaj kombini havası katmak istedim. Şimdi diğer kombine geçelim. Diğer kombinde böyle mint yeşili mi denir buna? Böyle bir yeşil kullanıyoruz şu an. Gömlek, çanta, etek aynı tondalar. Aslında bu eteğin biraz boyu yanlış ama Stardoll standartları biraz tam diz altı olsa daha iyi olurdu. Ama böyle bir kombin oldu. Bu da güzel oldu. Beğendim. Tam iş şıklığı da denebilir. Casual da denebilir. Hepsinin beraber kullanıldığı bir kombin oldu. Umarım bunu seversiniz. Şimdi diğer kombine geçeceğiz. Diğer kombinde yine az önceki kombinde kullandığım ayakkabının farklı ve farklı bir rengini kullanıyorum. Bu sefer beyazla kombinleyeceğim. Cidden bu iki renk birbirine çok yakıştı. Yani beyaz ve şu mavimsi mi, grimsi bir ton. Aynı ayakkabı renginde bir çanta tercih ettim. Ben çok sevdim bu renklerin uyumunu. Umarım siz de beğenirsiniz. Zaten Basic markasında yapılabilecek en iyi kombinleri yapmaya çalışıyorum. Basic deyip küçümsememek gerekiyor tabi. Şu an bir atleti bile kaç altına satılıyor.
Şimdi botlu bir kombin yapacağım. Bu kombini çok sevdim. Zaten içinde siyahın olduğu her kombin neredeyse güzel oluyor. Vintage bir kombin yapmaya çalıştım burada. Olağan dışı bir renk, siyah dışında bir rengi de patlatmak istedim. Bu rengi tercih ettim ve siyah bir çantayla kombinledim. Bunu da çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz bu kombinleri. Çok uygun fiyata tam 4 kombin, yani fake hesap açıp bile kendinize o Star Coins'leri gönderebilirsiniz. Bu fiyata tam 4 kombin yapmış olduk. İşinizi görür umarım. Bir de bu video atmak için yaşadığım sıkıntılardan, kafamı dinleme isteğimden dolayı umarım beni mazur görürsünüz. Umarım doğru kelimeyi kullanmışımdır şu an. Sizleri gerçekten çok seviyorum, çok değer veriyorum. Birçoğunuzla çok iyi anlaşıyoruz. Bundan dolayı yanımda olduğunuz için ve hala destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Bu çizemediğim kalpler de size gelsin. Kendinize çok iyi bakın.